Evet arkadaşlar, Bilgin Olsun kanalımıza hoş geldiniz. Bir şeyleri tanıtmak istiyorum sizlere. Bilgin Olsun Market artık yayında. Bileklik yaparken kullandığım bir takım malzemeleri hep soruyorsunuz ya bana, abi bu malzemeleri nereden bulabiliriz, nerelerden temin edebiliriz falan diye. Artık aramanıza gerek yok veya yer sormanıza gerek yok. Çünkü bilginolsunmarket.com adresine girdiğiniz zaman şu malzemeleri set olarak şu şekilde ambalajlanmış halde bulabileceksiniz. Ne var bu setin içinde? Kullandığım o bot bağcıkları var ya arkadaşlar, deri. 2 adet, iki değişik renk bunlardan var. Şu kullandığım, bakın kendi bilekliğimde kullandığım çapa modeli kanca 2 adet var. 2 adet anahtarlık nikel kaplama anahtarlık kancası var. Antik kaplama, yani eskitme kaplamalı 2 adet kanca var. Anahtarlık halkası var, antik kaplama yani eskitme kaplama. Nikel kaplama 2 adet yine anahtarlık halkası var. Cam bir nazar boncuğu var. Bu küçük nazar boncukları da cam, çok özeldir bu arada. Ayrıca buraya koymayı unuttum. Ayrıca şöyle 3 adet de mumlu ip, 3 değişik renk, 5'er metre mumlu ip var. Ve bunu böyle set halinde bilginolsunmarket.com'a girdiğiniz zaman şöyle göstereyim. Bilginolsunmarket.com adresimize girdiğiniz zaman, hatta bakalım şöyle bakalım. Bakın sayfamız açık. Bilginolsunmarket.com girdiğimiz zaman burada şöyle bakın, şöyle hobi malzemeleri var. Birçok malzeme var. Cüzdanından, telefon kılıfından, kulaklıktan, elektronik cihaza kadar, ses sistemlerine kadar birçok ürün var. Ama biraz önce size set olarak gösterdiğim malzemeyi bakın şurada hobi malzemeleri kendin yap diye bir kategorimiz var. Buraya girdiğiniz zaman evet, bakın burada tıklıyorum. Ürün özelliklerine giriyorum. Şöyle.
Evet. Bakın ürün özelliklerini biraz önce size anlattığım gibi bütün içerik burada mevcut. 3 değişik mumlu ip, değişik renk mumlu iple beraber malzeme listemiz burada. Bir de ufak bir açıklama ekledim buraya. Bu malzemelerle ister bileklik, ister anahtarlık yapabilirsiniz veya hayal gücünüze güveniyorsanız değişik ürünler üretebilirsiniz. Malzemelerimiz bunlar. Hani soruyordunuz ya nerelerden bulabiliriz diye, artık aramanıza gerek yok. Bilginolsunmarket.com'a girdiğiniz zaman bu ve birçok ürünü artık bulabileceksiniz. Güvenerek alışveriş yapabileceksiniz. Bundan sonra birçok ürünün satışını buradan gerçekleştireceğim. Buralara eklemiş olacağım. Söylediğim gibi bu ürünü almak istiyorsanız şayet bilginolsun.com'a girip satın alabilirsiniz. Güzel ülkemin her noktasına kargo şirketleriyle kargo yapma, gönderme şansımız var. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.